Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomu geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açık tutmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Arkadaşlar, başarılı ve karizmatik oyuncumuz Alp Navruz'un yeni ve özel görüntülerini çok seveceğiniz, çok beğeneceğiniz paylaşımlarını bir araya toplayıp yeni videolar hazırlayıp sizler için kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmayı, abone olmayı, yorum yazmayı, beğen düğmesini basmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın, takipte kalın.